Toplantı yaptılar. Aşağı yukarı gündemdeki maddeleri alt alta yazdılar. İmza aşamasına geldi. Ramazan Bey bizi aradı. Dedi ki belli bir yere geldik, paraf edeceğiz. Bizim kamuoyuna açıkladığımız şuydu. Nereye gelirse gelsin bize getirin. Biz bunları genel merkezlere, başkanlara bildirelim. Başkanlar şubelerine bildirsinler. Şubeler üyelerine konuşsun. 2 gün içerisinde gelip kararı verin. Ona göre de kararı açıklayın. Çünkü biz burada Kamu Koordinasyon Kurulu öncülük yapıyor. Hak İş'ten arkadaşlar, Türk İş'ten arkadaşlar. İşte ben de Türk İş Başkanı olarak temsil niteliğinde bununla ilgili ülkeyi yönetenlerle, benle beraber yönetim, Hak İş'teki arkadaşlar defalar kadar ortak görüşme yapıyoruz. En son geldiğimiz noktada hükümet ilk 16'yı teklif etti. Dedi ki 16-7. Aradan bir hafta geçti, dedi ki 17-10. Aradan işte ayın 18'inde Sayın Bakan televizyonların karşısına çıktı. Hepinizin bildiği gibi açıklaması şu. Dedi ki Sayın Bakan, 25 yılın ilk 6 ay için %24 zam teklif ediyoruz. İkinci 6 ay için gerçekleşen enflasyon, gerçekleşen enflasyon, gerçekleşen enflasyon. Bunu Sayın Bakan 18.7.2025'te kamuoyunun önüne çıktı. Bunu Türkiye'ye açıkladı. Şimdi bundan sonra aradan bir sessizlik oldu. Resmi bir açıklama bize, resmi bir kamuoyunda resmi bir teklif yok. En son resmi teklif ayın 22'sinde Sayın Bakan'ın Koordinasyon Kurulu'na, Hak İş üyelerine, bizim üyelerimize, ama ondan sonra bir daha aradan işte 5 gün geçti, bir daha görüşme olmadı. Duyumumuz, bize verilen bilgi, ya biz gerçekleşen enflasyondan, bu resmi olmasa gayri resmi bu. Biz işte düşünmüyoruz, bunu 10'a çekelim, 11'e çekelim gibi laflar duyuyoruz. Elimizde bilgi yok, belge yok. Değerli arkadaşlar, Cuma günü ilk grev kararını uygulayacak yer Eti Maden. Hırka'da, Bandırma'da, Bigadiş'te Eti Maden aşağı yukarı 2000 üzerinde, 2006 ne kadar sayı? Hisarcık'ta 2600'e yakın arkadaşımız, bunun zannediyorum 5 tanesi grev kapsamı dışında, 2100 tanesi grev kapsamı içerisinde bizzat Cuma günü uygulamaya geçecekler. Yani gün bitti ki burası Türkiye'nin en önemli kurumlarından bir tanesi. Cumartesi günü de Zonguldak Maden İş Sendikamız, madenciler, META dahil, o da grevi uygulamak durumunda.
Onun akabinde geçen hafta Demiryol İş Mart ayında, bu arkadaşlarımız Ocak ayında sözleşmeleri başladığı için grev zamanı geldi. Mart ayında Demiryol İş geçen Cuma günü açıkladı. Grev ilanını astı. Bugün Yol İş Türkiye'nin aşağı yukarı kaç bile ne kadar aslında efendim 486 iş yerinde grev ilanını astı.
81 586. 486 iş.
Yarın Cemal abi müsaade et kurban olayım. Yarın da Enerji Devlet Su İşleri yarın da açıklıyor. 8 Kasım'da da Gençlik Spor, Maliye, üniversiteler bunlar açıklıyor. 8 Ağustos pardon, 8 Ağustos bunlar açıklıyor. Arkadan da 10 gün içinde bütün sendikalarımız grev ilanlarını asıp uygulamak durumunda. Grev kapsamı dışında olan arkadaşlarımız var. Hak İş'te de var, yüksek hakeme gidenler var. Türk İş'te de var yüksek hakeme gidenler. Değerli basın mensupları, biz bugüne kadar aradan 210 gün geçti. Milletin dayanma gücü kalmadı. Tam bir senedir geçen Temmuz ayın 9'undan beri vergiyle ilgili, sözleşmeyle ilgili zordayız, geçinemiyoruz. Kamuoyunun önünde Türkiye'nin değişik bölgelerinde mitinglerle, eylemlerle, gece iş yerindeki eylemden, işe gelmemekten noksansız hepsini yaptık. Ben evvela işçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi burada grev, biz grevi sendika olarak hiç amaç görmedik, araç gördük. Burada işçilerin haklarının alınması için masa başında bu işi çözümleyelim istedik. Ama maalesef bugüne kadar bununla ilgili Sayın Bakan'ın resmi açıklaması olmasına rağmen bize bugüne kadar müsbet bir cevap gelmedi. 3 gün sonra da uygulamaya geçiyoruz. Değerli arkadaşlar, çarşamba günü bu salonda greve çıkacak işçilerle beraber basın açıklaması yapacağız. A'dan Z'ye ne oldu, ne gitti, belgeyle, yazıyla hepsine kamuoyuna duyuracağız. Biz bu ülkede sıkıntının had safhada olduğu bir ortamda, yangının olduğu bir ortamda biz sesimizi duyurmayla ilgili aylardır kapı kapı dolaştık, dilimizin döndüğünü anlattık. Şu anda sesimizi duymuyorlar, görmüyorlar. İşte onun için cuma günü Etibor, cumartesi günü maden, hemen öbür hafta başına da öbür işyerlerimiz bunu uygulamaya başlayacak. Bununla ilgili çarşamba günü noksansız gelişmelerin tamamını işlerle size açıklayacağız. Bugün özellikle anlatmak istediğimiz, aldığımız karar çerçevesinde Türk İş'in haklı, makul, barışçıl talebine kulak versinler. Bugün Bakanlar Kurulu var. Devletin bakanı açıkladığıyla ilgili bir an evvel kamuoyuna çıksın, bilgi versin.
Ülkeyi yönetenler bununla ilgili bilgi versin. Onun için biz Türk İş olarak çarşamba günü son gün, çarşamba günü noksansız duymanız gereken her şeyi duyarsınız. Ondan sonra da biz normal süreç içerisinde işimize bakarız. Dünyanın hiçbir yerinde gözük olmayan şeyler oluyor. Devletin yetkilisi çıkıyor, diyor ki grevinizi erteleriz, yüksek hakeme gider. Devletin yetkilisi çıkıyor ki emekli bunu alıyor. Asgari ücreti bunu alıyor. Emeklinin durumunu A'dan Z'ye biliyoruz. Emeklinin biz bir parçasıyız. Asgari ücretinin biz parçasıyız. Biz gemi yapıyoruz, uçak yapıyoruz. Elektrik direğin tepesine çalışıyoruz. Yerin altında can veriyoruz. Geçen hafta Eskişehirli Eyüp, Allah rahmet eylesin, soruyor sözleşme ne zaman bitecek? Eyüp sözleşmeyi görmedi. İşte dün Ramazan soruyor itfaiye eri, sözleşme ne zaman bitecek? O da sözleşmeyi görmedi. Buna mani olanlar bunun hesabını versinler. Onun için çarşamba günü sizlerle beraber A'dan Z'ye ne lazımsa anlatalım. Bugün bana arkadaşlarıma soracak bir şeyiniz varsa cevap veririm. Teşekkür ederim. Buyurun arkadaşlar. Çarşambayı mı bekliyorsunuz? Bugün söyleyelim mi? Çarşamba. Tamam. Onun için inşallah ülkeyi yönetenler aklı selim bize bir an evvel cevap verirler. Bu meseleyi atanmışlara çözemeyiz. Bu meseleyi bürokratlara çözemeyiz. Bu meseleyi ülkeyi idare edenlere çözeriz. Onun için ne dediğimi onlara da anlattım. Size de burada sizin kanalınızdan bir de anlatıyorum. Yani grev amaç, biz araç gördük, amaç görmedik. Onun için bununla ilgili Eti Maden'deki, demiryollarına, karayollarındaki, askeri işyerlerindeki, savunma işyerlerindeki işçilerin sesine kulak versinler. Yani bugün derseniz orman işçisine, dün konuştum. Ya size 5 kuruş para vermiyoruz. Orman işçisi diyor ki ben yangını söndürmeye devam edeceğim. Para pul istemiyorum. Can kurtarayım, hayvanları kurtarayım, ülkeyi kurtarayım. Aynısı savunma sanayinde var. Aynısı makine kimyada var. Aynı noktadayız. Aynısı savunma işlerinde var. Ama bizi öyle noktaya getiriyor ki aldığımız parayı 3 kuruş para kalmadı arada, bunlar 50 bin lira alıyor. Bunlar 60 bin lira alıyor. Bizi emekliyle, bizi asgari ücretliyle tokuşturmaya kalkarsanız bu işin altından kalkamazsınız. Bu yol çıkmaz bir yol. Bu yol kimseye huzur vermez. Bu yol bu ülkeye de huzur vermez. Onun için Türk İş, Türk İş'in yöneticileri, ülke varsa biz varız. Dün de öyle dedik, bugün de öyle dedik. Zaman zaman bu ülkede içeride ve dışarıda ülkeye ne olursa olsun yangın beni ilgilendirmiyor diyenler bizi ilgilendirmiyor. Onlar gibi düşünmüyoruz. Yangın da bizi ilgilendiriyor. Savunma sanayinde bizi ilgilendiriyor. Bu ülkenin her şeyi bizi ilgilendiriyor. Onun için bu ülkede her şey ağızdan çıkanı kulağa duysun. Akıllı mantıklı cevap versinler. Bizim makul mantıklı talebimize cevap versinler. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
O zaman çarşamba günü 11'de Allah nasip ederse bitmiyorsa burada buluşuyoruz arkadaşlar. Burada işçiler de burada olacak. Greve çıkan işçiler de burada olacak. Bigadiç'teki de burada olacak. Hırka'daki de burada olacak. Zonguldak'taki de burada olacak. Öyle mi Nurettin Akçıl? Duymadım. Hakan Yeşil öyle mi kardeşim? Aynen buraya getireceğiniz, beraber açıklayacağız abi. Hisarcı'yı da söyle abi. Emek var, Hisarcık var, onları söyledik abi. Tamam. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Biz 2 saattir aşağıda beklediniz. Teşekkür ediyoruz. Yangından dolayı inşallah yangın biter bir an evvel de ülke gündemine düşeriz. Yani bizim konularımız görüşülür. O isimsiz ateş kahramanlarından teşekkür ediyoruz.
Ergün abi,
Can siperhane görev yapıyorlar. Buyur İrfan Bey.
yangın yerinden devlet su işlerinde çalışan dozerci bir arkadaş aradı az önce. Sözleşme ne oluyor diye soruyor Bursa'da şu an.
Oradaki ilk gelen siyasiye sorsun. Evet, teşekkür ediyorum arkadaşlar.